Şu şey şuraya bakacağım ki. Ha ha bak oraya. Ha.
Konuş, konuşturmayayım biraz, soru sor.
Bak. Hı. Koy, koy, konuşmuyor ki yani konuşsaydı. Aban. Şimdi baksana ki nereye bakıyor ki? Bak bak şeye bak ilesimin alıyor.
Ben sen.
Hı.
Allah size ömrün çok olsun, kadasını aldı.
Ha, dur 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 bak şöyle. Ha.
Kam kameraya alayım.
Ha hadi. Ha.
Nasılsın, iyi misin?
İyi yok dedi aban. Sana diyor kamerayı alıyor seni. Vay. İliye kanı kurutma baba. Hı.
Kaç yaşında var şimdi?
Ağamdan on beş yaş büyümüş.
Ağamdan.
Aa, yok ağam. Ya, şimdi seksen beş yaşında. Maşallah ağam diri Samet'le. Vallahi diri ba. Abamdan çok diri maşallah. Ya. Ee, tabi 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 tabi.
Allah'ın bilecek.
Ee, abamın düzeni yok enimle. Ne arasın? Abam hiç kalmadı. Ee,
Biraz konuştur da sesini de sesini, sesini de duyalım.
ee, aba, aba. Samet diyor ki ne arıyorsun, nasılsın, iyi misin diyor.
Şimdi ayağında da ekmek yiyor.
E, ağlama, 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 ağlama. Ağlama da keleş konuş aba. Aba.
Ee,
Konuş, konuş ki keleş ağlama.
ee, konuşuyorum, ne yiyeceğim ne.
He. Ömrün çok olsun, eline sağlıktı.
Ömrün çok olsun, eline sağlık kadasını aldı.
He. El, eline sağlıktı, elin kolun tek görmesin di.
<coughs> Elin kolun dert görmesin Allah, kıyamet kadar yokluk görme.
Ha.
Ha, kadasını aldım, bir heyecan bu sana.
Ee, olsun.
Ben görüyorum, sen görme.
Ay, ay. Ha. Abamı aldın ya eline sağlık Samet.
Ee,
Yarın e, anar öldü mü?
ee.
Bir şey işte. Ee, ölenleri hep atmışsın içeri. Bilgisayara şey Samet'le. Nasıl şey diyeyim, halan nasıl çıkmış deden, İrfan emmi. Bayağı şakıdan avradım ne de ben attım diyor Ayşegül. Eline sağlık bak.
Benden konuş.
Hmm. Behidar ol Samet. Ee, elin kolun dert görmesin.
Allah razı olsun.
Samet otur çayını koyayım.
Amin cümlemize. Sağ ol.
Kolun geçeyim.
Sağ ol, sağ ol.
Kola getirsin de içi Samet'le. Gayrı koy da içsin yürü.
Yok yok yok, sağ ol, gideceğim şimdi.
Ey bir bardak olsun iş lan. Hadi Ayşegül.
Şöyle altından geçeyim bari.
Ee,
Otur adasını şunu, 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 otur, şunu, otur.
dur bayım dur.
Şunu, otur.
Oturacak.
Otur, otur, otur.
Ee,
Vay. Bu ne çarem yok etme.
Unutkanlık var mı?
He?
Unutkanlık.
Bunda mı? Yok la, unutkanlık var da kafası üstünde yok. Ne dediğini bilmiyor. Evim diyor, barkım diyor. He? Başını alıp gidiyor e, Samet. Ya. He. Elini çek de konuş abi. He.
Ne konuşayım hadi be?
Olsun aklına gelenlerden konuş abi. He. Ne konuşayım diyor. Baksana.
Komşu da kurban olduğum beni. Allah'ım. Yalancı dünyaya karanlık çiğnettin bana da.
He.
Yalancı dünyaya karanlık çiğnettin. Ederdi babam ne uğraşacak?
Almanya'da mı atadın la bizi? Burada atamam la. Burada atılma atamam yasak.